Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. beş Kasım Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün çok güzel bir gün. Bugün çok özel bir gün. Çünkü Şampiyonlar Ligi başlıyor. Futbolun kalitesine doyacağız. Dolu dolu bir program bizi bekliyor. Açıkçası bugün kupon, kombine ya da bahis alırken yapmanız gereken tek bir şey var. Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmak. Hiç diğer liglerle uğraşmayın. Hiç diğer liglere bahis almayın, iddaa yapmayın. Onlarla herhangi bir işiniz olmasın. Akşam vakti arkana yaslanacaksın ve tercihlerini teker teker takip edeceksin. Bu maç önü olur, canlı olur ya da kombine olur. Ama mutlaka kombineni yap. Çünkü bugün özel bir gün. Ve kombineni yaparken de çok fazla da sürpriz arama. Yani burada genelde güçlü takımların üstünlükle sonuçlanacağı tercihlerinde bir durum olacak. Benim nacizane size önerim budur. Şimdi ben bugüne dair size özel üç tane çok güzel tahmin bıraktım her zamanki gibi. Ve bu tahminlere o kadar çok güveniyorum ki bugünkü başlığı bu senin kasa olarak atmayı da uygun gördüm. Zaten sizlerle bunun analizini paylaşınca da hak vereceksinizdir. Evet Alper Hocam, güzel tercihler paylaşmışsınız. Teşekkür ederiz, sağ olasın diyerek değerlendireceksiniz. İster hepsini değerlendirin, isterseniz teker teker. Bu size kalmış bir şey. Şimdi ben sözlerim sonuna gelmeden önce bugün Şampiyonlar Ligi olduğundan dolayı bu tahminlere çok emek verdim. Çok değerlendirdim. Ben bir sizden beğeni rica edeceğim. O beğeniyi eksik etmeyin lütfen. Hem bir moral olsun, hem bir sinerji olsun, hem de bugün ben size bir üçte üç yaptırayım. üç tahminimiz de kazansın. Herkes parasını alsın, cebine koysun. Anlaştık mı? Videoyu beğeniyorsunuz ve tahminlere geçiyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar. Şampiyonlar Ligi'nde açılışı yapalım. P S V Eindhoven'la Girona karşılaşıyor arkadaşlar. Şimdi olay şu. Ev sahibi ekibin son yirmi yedi maçı bir buçuk gol üstü bitiyor. Benim elimde bu kadar yüksek bir seri var. Peki artı bir gol riskine girer misin? Evet girersin, çünkü burası Şampiyonlar Ligi. Her takımın e, hücum hattı ve kaliteli oyunculara sahip olduğundan tehlikeli. E, gole yönelik tercihler her zaman Şampiyonlar Ligi'nde mantıklıdır. E, şimdi ben bugün P S V ve Girona maçını seçerken seri bakımından en kuvvetli ihtimal maçları seçtim. O yüzden şu an bu P S V Girona ikinci sırada geliyor. Birinci sıradaki takımı da birazdan paylaşacağım sizinle. Bu maçla alakalı tahminim iki buçuk gol üstü. Oranda bir nokta elli. Değerlendirenlere hayırlı olsun.
Şampiyonlar Ligi'nden devam ediyoruz. Sporting Lisbon'la Manchester City karşılaşıyorlar. Şimdi gol anlamında günün bir numaralı maçı bu. Az önce düşündüm, acaba neden ben bunu ilk tahmine değil de ikinci tahmine koydum? Orada birazcık sıralama hatası yapmış olabilirim diye düşünüyorum. Ama önemli değil. Şunu bilin, ev sahibi ekibin son yirmi bir maçı bir buçuk gol üstü bitti. Aynı zamanda son kırk üç maçtır da Sporting Lisbon gol atıyor. Müthiş bir şey. Şimdi ben böyle bir seriyi görünce normalde karşılıklı gol var oynardım. Değil mi? Ama tercihim bu yönde değil. Üstü tercih ettim. Neden? Çünkü rakip çok tehlikeli. Rakip City arkadaşlar. Ve büyük takımlarla alakalı şunu söylemek isterim. Karşılıklı gol var bazen çok riskli bir tercih olabiliyor. Yani sen şunu değmeyebilirsin. Yani City maçı üç sıfır kazanamaz mı? Sporting'e üç tane atamaz mı? Sporting'in kırk üç maçta gol atma serisini bozamaz mı? Sağlam defans yapıyor sonuçta City. Belli olmuyor sağ sol. Biz o yüzden riski tamamen maçın geneline yayalım ve tarafta seçmeyelim. Kim atarsa atsın. Belki Sporting dört tane atar, bilemeyiz. O yüzden bu maçla alakalı tahminim iki buçuk gol üstü. Oran da bir nokta elli, değerlendirenlere hayırlı olsun. Son tahminimiz Lille Juventus arasında Şampiyonlar Ligi ile finali yapıyoruz. Şimdi Juventus'un son dört maçını on bir buçuk korner üstü bitirdiğini biliyor muydunuz? Belki bilmiyordunuz ama durum bu. Şimdi ben bu tercihi seçerken diğer iki tercihin gollerden yana olduğunu gördünüz. Çünkü diğer maçlar gol anlamında riskli. Ha, oynanır mı? Oynayabilirsiniz. Fakat ben ne yaptım? Konu başlığı olarak size kasa dedim. Yani gelme ihtimali en kuvvetli tercihler. Anlatabiliyor muyum? Biraz da bunu ben tamamlayıcı maç olarak da gördüm. E, oran da riski fazlasıyla karşılıyor benim için. E, o yüzden bu maçla alakalı tahminim sekiz buçuk korner üstü, oran da bir nokta elli, değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, yine videonun son bölümündeyiz. Çok çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi sonuna kadar izlediniz. Zamanınızı benimle paylaştınız. Birkaç dakika olsa bile beni dinlediniz. Umarım tahminlerimi beğenmişsinizdir. Şampiyonlar Ligi arkadaşlar çok özel bir akşam. Bugünün tadını çıkartın. Kombinelerinizi yapın mutlaka. O olmazsa olmaz. Canlıları da gözünüze kestirdiğinizi alın. Ama sallama tercihi asla yapmayın. Ya şu gol atar deyip sallama bir şey yapmayın. Elinizde veri olsun.
Ha, siz verileri bilmiyorsanız, analizle alakalı sıkıntı yaşıyorsanız da bakın benim iki tane grubum var. Hem Diamond hem de V I P. Benim yarın Şampiyonlar Ligi'ne özel iki tane kasa kombinem olacak. Harika. Dört tane maç önü güven yüz tercihim olacak. Ki ben Şampiyonlar Ligi'nde çok iddialıyımdır. Ve Diamond canlı ve V I P canlılar olacak. Ve bütün bu tercihlerin hepsinin ortak özelliği bir analize, veriye ve bir dayanağa ihtiyacı olması. Hepsi var. Ya ben kalkıp size kafama göre hadi şu üst olur demiyorum. Bak sebebi bu kardeşim ve ben seninle bunu bu yüzden paylaşıyorum gibi. Mesela ben size dün ne vermiştim arkadaşlar? Fulham'la Brentford maçını vermiştim. İşte deplasman ekibinin son dokuz maçı karşılıklı gol var bitiyor gibi. Herkesin dikkatini çekmişti. Ve gelmişti tercih. iki bir Fulham aldı. Çok güzel. Dün yine tahminlerimiz ikide kaldı. Ee, Lazio ilk yarıyı neredeyse önde kapatıyordu ama dakika kırk ikide golü yiyince ilk yarıyı berabere bitti. O biraz bizim kalbimizi kırdı. Ama üçte üç yapmaya yine çok yakındık. Fakat bugün yapacağız üçte üçü. Hiç merak etmeyin. Bugün üçte üçü yapacağız ve güzel bir şekilde kazanacağız. Ee, benim grubumda aynı zamanda geceleri N B A keyfi oluyor. Ya ben gece uyumuyorum, uykusuz kalıyorum diyenler için geceleri ben grubuma, Diamond grubuma iki tane çok güzel N B A tercihi bırakıyorum. Keyifle takip edersin, atarsın böyle paranı ufak tefek. Sabah kazanarak uyanma ihtimalin de var. Tabii ki kaybetme ihtimalimiz her zaman var ama kaliteli tercihler paylaşıyorum. Genelde kazanma ihtimali yüksektir. Şimdi ben sözü fazla uzatmayacağım ama burada samimi olarak bir şey söylemek istiyorum. Bakın dün benim YouTube videom rekor izlenmeye sahip oldu. Benim abone sayım altı yüzden biraz daha fazla, altı yüz yirmi oldu. İzlenme sayım altı yüz elli. Çok çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için. Sanırım ben iyi yolda ilerliyorum ve her geçen gün ilginiz alakanız da artıyor. Fakat ricam şu, kanalıma abone olun. Olmayanlar var hala kanalıma abone olmayanlar. Abone olacaksınız. Ee, hem abone sayısı artarsa, bin aboneye geçersek canlı yayınlara başlayacağız. Beğeni artarsa, beğenileri, beğeniler de dün rekor kırdı. O da çok ilginç. Hoşuma gitti, sağ olun. Beğeniler artarsa bunu çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştiririz. Ki canlı tercihlerimi de yani tadına varın. O da bambaşka bir şey. Hem beni göreceğiniz kameralı, güzel görüntülü videolarda çekeceğim size. Ortam çok daha kaliteli olacak. Emin olabilirsiniz. Ee, size olabildiğince en sağlam tercihleri de vermeye devam edeceğim. Ama tabii ki beni görürseniz, yüz yüze sizinle temas kurarsam sanırım bundan sonra kanalın müdavini olacaksınızdır.
E, beni dünyanın her yerinden izliyorsunuz. Sağ olun. Sadece Türkiye'de değil, Almanya'dan yazanlar var, Fransa'dan, Hollanda'dan, e, Kanada'dan yazanlar var. Sağ olun, teşekkür ederim ilginiz alakanız için de. Çok daha iyi olacak, hiç merak etmeyin. Ben e, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ve bir kez daha rica ediyorum sizden. Ya gerçekten ben Şampiyonlar Ligi'nde para kazanmak istiyorum. Günümün güzel geçmesini istiyorum ve mutlu olmak istiyorum diyorsan V I P grubuma mutlaka katılacaksın. Katılma ihtimalinde şöyle, YouTube'da açıklama kısmında linkler var. Ben yorum kısmına da bırakırım sizler için. Bana Telegram'dan ya da Twitter'dan mesaj atarsınız. Twitter hesabımı da mutlaka takip edin. Ben maç analizleri paylaşıyorum burada. Onları da değerlendirirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım hepiniz için beş Kasım Şampiyonlar Ligi gecesi çok çok güzel geçer. Şansınız bahtınız açık olsun. Ben Alper Forza.